Sana yöneldim. Kuluna göz verdin, gör beni dedin. Dil verdin, bilene sor beni dedin. Gönül verdin, hayra yor beni dedin. Gördüm, sordum, yordum, sana yöneldim. Nice dervişlerle uzun söyleştim. Kör kör bakan kullarınla eğleştim. İyi kötü ne verdiysen paylaştım. Aldığım hisseyle sana yöneldim. Bolca bolca verdin gönül aşımı. Müjdelere yordun şu gözyaşımı. Hiç kimseye eğmediğim başımı, yalnız sana eğdim, sana yöneldim. Beşer kazanında piştim pişeli, kimi üzgün gördüm, kimi neşeli, kimi döner durur aşka düşeli, pervaneler gibi sana yöneldim. Kimi uykulara derince dalmış, kimisi kararsız ortada kalmış, kimi seni arar, kimi de bulmuş, bulanlardan oldum, sana yöneldim. Kimi der ki, varsa görünsün bize, kimi görmüş gelmiş önünde dize, nasıl göstermeli görmeyen göze, görenlerden oldum, sana yöneldim. Bir ana serçenin içgüdüsünde, tavus kuşlarının ince süsünde, nice örümceğin ak örtüsünde, hep seni gördüm de sana yöneldim.
Bir lokma, bir hırka hallere düştüm. Herkesi dost bildim, dillere düştüm. İncecik, dikenli yollara düştüm. Kan revan içinde sana yöneldim. Bir kitap gönderdin cümle aleme. Tek hecesi bile gelmez kaleme. Dedin benden başka bir şey dileme. Satır satır çözüp sana yöneldim. Toprak verdin, tohum verdin ekmeğe. Çile verdin dergahında çekmeye. O zengin sofranda kuru ekmeğe razı ola ola sana yöneldim. Hak verdin, batılı yanında kıldın. Şeytanı insanın kanında kıldın. Akıl verip nefsin önünde kıldın. Nefsime hükmedip sana yöneldim. Sana inanmayan hakimler varmış. Seni tanımayan hekimler varmış. Demek ki cehalet bacayı sarmış. Hayretler içinde sana yöneldim. Alimin ilmini zalim bilir mi? Yol sokak bilmeyen seni bulur mu? Bilenle bilmeyen eşit olur mu? Bilenlerden oldum, sana yöneldim. Kabe'de şahlanan elleri gördüm. Yalvarıp yakaran dilleri gördüm. Önünde durulmaz selleri gördüm. Kapıldım sellere, sana yöneldim.
Gördüm dolup taşan mabetlerini. Dinledim çınlayan ayetlerini. Hele o kulların niyetlerini. Duydum, duya duya sana yöneldim. Duydum, kul hakkını yiyenler varmış. Mahşer günü yoktur diyenler varmış. Kürkten kefen dikip giyenler varmış. Buna şaşıp kaldım, sana yöneldim. Yürüdüm, sağı da solu da gördüm. Kavşakta yıllarca düşünüp durdum. Verdiğin vicdana elimi vurdum. Başka yol yok dedi, sana yöneldim. Cami kubbeleri güya büyüktü. Kubbeni görünce bir korku çöktü. Bu nasıl mimari, bu nasıl yüktü? Aczimi bildim de sana yöneldim. Bir köprü kurmuşsun, derler incedir. Sordum, düşenlerin hali nicedir? Dediler, bağışlar o çok yücedir. Nice ümitlerle sana yöneldim. Kulda kusur gördüm, kuldan sakladım. Nice lekeleri silip pakladım. Sır verdiler, sır üstüne ekledim. Doldum, dola dola sana yöneldim. Akrabaya koştum, dedim yaram var. Biraz derincedir, incitmeden sar. Ne yeminler etti, dedi elim dar. Asıl bu yarayla sana yöneldim.
Kul gördüm, kuluna haset çekmede, kin tohumun nesil nesil ekmede, bir yudum su verse başa kakmada, muhtaç etme dedim, sana yöneldim. Kulunu denedin, çöle düşürdün. Bir damla su dedim, göle düşürdün. Ya hidayet dedim, sele düşürdün. Boğuldum, boğuldum, sana yöneldim. Kimdir dedim, hücrelere can veren, bunca görünmezi bakmadan gören, kilitli, kilitsiz her yere giren, hep seni dediler, sana yöneldim. Kimdir dedim, bunca kitap indiren, bunca kula acı verip dindiren, cehennemler tutuşturup söndüren, hep seni dediler, sana yöneldim. Kimdir dedim, kalp gözüme nur veren, bana bunca güzellikler gösteren, bütün şek ve şüpheleri susturan, hep seni dediler, sana yöneldim. Kimdir dedim, o şeytanı nar eden, ol deyip de alemleri var eden, melekleri kullarına yar eden, hep seni dediler, sana yöneldim. Hikmetinden sorgu sual olunmaz. Bir sel var içimde, karşı durulmaz. Yazdıkça yazar da elim yorulmaz. İçim döküp döküp sana yöneldim.
Günah denizine boyumca daldım. Çırpına çırpına kumsala geldim. Gör ki bir kum tanesi de ben oldum. Yerimi buldum da sana yöneldim. Bin kez tövbelerden şaşırıp döndüm. Bin kere nurlandım, bin kere söndüm. Gel gör ki bu defa bir başka yandım. Küllere döndüm de sana yöneldim. Bir zaman şeytana eşlik ederdim. Her şey bu dünyada, öte yok derdim. Bir kara boşlukta koşup giderdim. Gör ki döndüm YARAB, sana yöneldim. Kendi gafletimden düştüm kedere. Yıllarca suçladım, küstüm kadere. Ne fayda ki geçen geçti bir kere. Zararlardan döndüm, sana yöneldim. Dünya nimetleri başım döndürdü. Gönül gözlerime perde indirdi. Yüreğimde ne fenerler söndürdü. Birer birer yakıp sana yöneldim. Haram pazarında tacirlik ettim. Sermayeden oldum, kârı tükettim. İtibarım vardı sende, yok ettim. Bin bir eyvah ile sana yöneldim.
Şarap nice derde sandım ki değer. Bunca içer miydim bilseydim eğer. Beni sarhoş eden adınmış meğer. Kırdım kadehleri, sana yöneldim. Bilmedim verdiğin can kıymetini. Yüklendim dünyanın bin zahmetini. Gerçi yüzüm yok ya o rahmetini, yine de ver diye sana yöneldim. Nankör oldum, buldum sana bahane. Kibirlendim, oldum deli divane. En sonunda harmanında bir tane, savrula savrula sana yöneldim. Dediler, hani sen böyle değildin? Gaflet lekelerin neyledin sildin? Adresi kim verdi, yolu ne bildin? Anlata anlata sana yöneldim. Yıllarca durmadan meyhane sordun. Kumarhanelere tezgahı kurdun. Dört nala koşarken nasıl da durdun? Dedim, durduran var, sana yöneldim. Yön bilmez kullara yollar neylesin? Bağlanmış kollara eller neylesin? Mızrap sarhoş vurur teller neylesin? Tel tel inledim de sana yöneldim.
Gönül pınarları gördüm ki kurur. Kapılar kapanmış, kilitli durur. Açan yok, ellerim boşuna vurur. Anahtar sormaya sana yöneldim. Katı yürek gördüm, kurşunlar delmez. Yüz adım giderim, bir adım gelmez. Dediler, nankördür, teşekkür bilmez. Dedim, bilen bilir, sana yöneldim. Zavallı bir zümre gördüm ki hele, müşrikle münafık vermiş el ele. Hasetten çatlatır şeytanı bile, halime şükredip sana yöneldim. Gördüm daha nice yoldan sapanlar, dünya malın putlaştırıp tapanlar, haram harmanında hasat yapanlar, binlerce vah ile sana yöneldim. Ölümsüz kim dedim, aradım durdum. Bilgelere vardım, kapılar vurdum. Nice alimlere danışıp sordum, hep seni dediler, sana yöneldim. Ölümsüz kim dedim, güneş ve aya. Dört milyar yaşında fani dünyaya. Ölümsüz kim dedim, ateş ve suya. Hep seni dediler, sana yöneldim. Nice ahu gözler, samur saçlara, zümrüt saraylara, yakut taçlara, krallara, kılıçlara, meçlere, hep seni dediler, sana yöneldim.
Kimseye benzemez, doğmaz, ölmezsin. Ağlayıp sızlamaz, coşup gülmezsin. Gönül defterinden dostu silmezsin. Vefana yar olup sana yöneldim. Sabahın geceyi kovduğu yerde, ilmin cehaleti boğduğu yerde, imanın kalbime doğduğu yerde, hep seni gördüm de sana yöneldim. Ağaçlar, çiçekler, çimler, fidanlar, akrepler, böcekler, kuşlar, yılanlar, bütün emirleri senden alanlar, gördüm, göre göre sana yöneldim.